Evet arkadaşlar, videoyu çekerken söylemeyi unutmuşum. Kanalın ismini değiştirdim. NEWT yaptım. Ee, çok güzel de banner yaptırdım arkadaşlar. Bundan sonra kanalımın ismi NEWT olarak kalacak. Yani bana destek olmak için YouTube'da NEWT olarak kanalımı bir kere aratırsanız gerçekten çok sevinirim. Bundan sonra kanalımın ismi NEWT olarak kalacak. Yani bu kim demeyin. Videoda söylemeyi unutmuşum. Buraya da başa ekleyeceğim büyük ihtimalle. Neyse, siz videoyu izleyin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün başlıktan ve kapak fotoğrafından da anlamış olacağınız üzere YouTube'a video çekmeye, içerik üretmeye geri döndüm. Bu arada katil oldum. Evet arkadaşlar, e, bu süreç içerisinde yani geri döndüm. Ay ne oluyor ya? Büyük ihtimalle hile var arkadaşlar. Of. Bende mi sorun var ki? Neyse, bir dakika. Neyse arkadaşlar, şimdi oyunu bırakalım. Birinin basmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ee, geri döndüm YouTube'a. Bundan sonra sadece Minecraft videoları çekmeyeceğim. Among Us, onun dışında Brawl Stars olabilir, Clash of Clans olabilir, Clash Royale olabilir. Ve normal vlog tarzı videolar çekeceğim arkadaşlar. Ee, YouTube'a geri döndüm. Bundan sonra izlenmelerim inşallah düzelir. Siz de arkadaşlar bana destek olmak için videoya like atabilirsiniz. Orada ne güzel katil olmuştuk ya. Kıpırdayamıyorum. Hmm. İşte arkadaşlar böyle şimdi Among Us oynayacağım. Ama şöyle bir, evet arkadaşlar, ben düğmeye bak, evet basıldı. Ee, ne oldu? Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle benim yanımdaki kişi hile. Direkt şey oldu. Aynen, hala kıpırdayamıyorum. Ben çıkıyorum. Evet arkadaşlar, tekrar düğmeye basıldı ve herkes, bir dakika ya. Ne oluyor? Neyse arkadaşlar, ben şunu düzenleyip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, yeni bir oyuna girdim. Evet arkadaşlar, bundan sonra en kötü haftada bir videolar gelecek. Ee, genelde arkadaşlar cumartesi ya da pazar günleri olacak videolar. Çünkü hafta içi online derslerim oluyor. Şimdi arkadaşlar bir el Among Us oynayacağım. Bakalım ne olduk. Büyük ihtimalle Crewmate, aynen. Az önceki el hile vardı arkadaşlar. Çok zor. Yani zar zor çıktım. Çıktım derken direkt oyunu şey yaptım. Ee, alt, orta tuşla çıktım arkadaşlar oyundan. Ve Ee, neyse işte arkadaşlar, siz anladınız, sildim. Şu an konuşamıyorum. Ee, arkadaşlar elinizden geldikçe videoyu, videoyu paylaşırsanız kanalımın aktifliği tekrar toplanır. Ee, neden bastılar? Büyük ihtimalle böyle hile var ama. Neden sürekli hile geliyor ya? Umarım oyunun sesi çok değildir arkadaşlar. Bir kapı kapandı, bir şey oldu ama neyse. doksan beş üç yüz otuz altı. Sonuncu kablo görevimizi de yapalım. Of. Neyse arkadaşlar. Aa. Hı, neyse arkadaşlar. Zaten bugünkü video kısaydı. Kendinize iyi bakın. Şimdi bunu editleyeceğim. Sonra direkt atacağım arkadaşlar videoyu. Yine söylüyorum. Beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.